Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Anadolu'nun ve il sıcaklıklarına bakacağız. Bir de kış tahmini yapacağım arkadaşlar. 11'inde yani kuvvetli yağış alıyor arkadaşlar. Özellikle 11'inde İstanbul, Bursa, Kocaeli, Sakarya, Bilecik, Kastamonu, Zonguldak, Sinop'ta, Çanakkale, Balıkesir'de kuvvetli yağış olabilir arkadaşlar. 12'sinde doğularda, yükseklerde kar yağışı olabilir arkadaşlar. 13'ünde genel bir yağış yok. 14'ünde kıyılarda yağış geçişleri var. 15'inde yani Samsun'da kuvvetli yağışlar var. Bursa yani 17 Ekim'de Kocaeli, Bursa, Sakarya, İstanbul, Kocaeli, Bilecik'te kuvvetli yağışlar olabilir. Kütahya'da bir de. Eskişehir'de de var. 18'inde İstanbul'da var. Samsun'da kuvvetli yağışlar olabilir. İç Anadolu'da yağışlar var. 19'unda yani Kaçkar Dağları'nda yağışlar var. Kar yağışı var. Yani Ağrı Dağı falan buralarda da yağışlar var. 20'den 25'ine kadar kıştan kar yağışı yok. Yani yağış da yok arkadaşlar. Arkadaşlar bu yıl La Nina yaşanacak. Paslantik'te oluşan bir tane olay arkadaşlar La Nina. Yani genel olarak yani bu kış ne olur bilinmez ama yani bu kış çok yoğun geçebilir mi? Geçmez. Ama orta şiddetinde geçebilir yani. Bursa olsun, Ankara olsun, İstanbul olsun buralarda kuvvetli olabilir arkadaşlar. Ama gene de şimdilik yani yoğun değil de orta şiddetinde var. Yani Marmara'da, yani İzmir'de, Antalya'da falan ama yani az yağış alacak iller ise İzmir, yani Güney Anadolu illeri az yağış alabilir yani bu kış. Ama yükseklerinde kar yağışı alabilir, yani kuvvetli yağış alabilir yükseklerinde. Bursa, Ankara, İstanbul'da kuvvetli yağışlar olabilir. Samsun, Trabzon, Erzurum'da buradaki Doğu Anadolu ilçeleri de birazcık kurak kalabilir. Yani birazcık pasif kalabilir. Yani İstanbul, Bursa'da yani bu taraftaki Marmara'daki ilçeler bile yani orta şiddetinde kış yaşayabilir. Yani La Nina çok şey olabilir mi? Bazı yerlerde kar yağışları olabilir yani. Kasım tahmini, Kasım'da nereler kar alır? İstanbul, Bursa, Buralar, Marmara, Ankara, İç Anadolu'nda yağışlı, kar yağışı alabilir. Samsun, Trabzon'da da öyle, Erzurum'da da öyle. Aralık'ta bütün ilçeler yani kar yağışı alabilir ama Güney Anadolu hariç.
Ocak'ta ise bütün her yer kar alabilme ihtimali var. Yani Güney Anadolu hariç, özellikle Güney Anadolu'nun yükseklerinde kar yağabilir. Yani kuzeylerde yoğun karlar olabilir. Ocak'ta da öyle. Yani çok kar yağışı alabilir yani. Şimdilik yani orta şiddetinde gözüküyor. Veriler gelmeye devam ediyor. Güzel veriler gelmeye devam ediyor arkadaşlar. Yani güzel veriler güzel geliyor ama çok şey geliyor yani. Pasif kalıyor her şey. Ama Güney Anadolu yani bu anlamda pasif kalabilir yani. Çok anlamda. Antalya olsun, Adana olsun, Gaziantep, Diyarbakır, İzmir olsun, yani buralar pasif kalabilir. Doğu Anadolu'larla pasif kalabilir ama İstanbul, Bursa, Ankara, yani buradaki Karadeniz ilçeleri kuvvetli yağışlar alabilir ve kuvvetli kar yağışları alabilir. Ama Şubat'ta da kar yağışı var özellikle. Bütün her yerde kar yağışı var Güney Anadolu hariç. Mart'ta Nisan'da kar yağar mı bilinmez ama Mart'ta da kar yağışı var. Nisan'da bilinmiyor ama yani Ekim'de şu anlık İstanbul, Bursa, Ankara'da kar yağışı yok. Ama kuvvetli yağışlar alabilir buradaki Trabzon, Erzurum. Yani Ekim'de bütün her yer yağmur alabilir. Arkadaşlar, videom bu kadardı. Görüşürüz.